Merhaba arkadaşlar. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi dört yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve Y D T sınavları. Bölümün puan türü dil, baraj puanı yüz seksen. Dil puan türünüzün oluşmasında T Y T'nin yüzde kırk, Y D T'nin yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Ne kadarını çözerseniz sizin için bu kadar iyi. Yabancı dil testinde ise İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça testleri var. Bu beş testten istediğiniz birini önceden seçerek sınava o testten giriyorsunuz. Şayet sözel, sayısal ve eşit ağırlık bölümlerini de tercih etmek isterseniz ayrıca A Y T'ye de girmek zorundasınız. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler çeviri büroları, Dışişleri Bakanlığı, Eğitim Kurumları, Kültür ve Turizm Bakanlığı, küresel sivil toplum örgütleri, özel televizyon kanalları, spor kulüpleri, uluslararası şirketler, üniversiteler ve yayın evlerinde görev alabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapar, görevleri nelerdir ona bakalım. Mezunlar özel sektör ve kamu sektöründe reklam, çeviri, ofis yöneticiliği, danışmanlık, turizm, sigorta, bankacılık, finans, eğitim, senaryo yazarlığı, televizyon, radyo yayıncılığı konularında çalışabilir. Formasyon eğitimi almış öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel okullarda ve devlet okullarında öğretmenlik yapabilir. Mezunlar İngilizce öğretim yapan üniversitelerin İngilizce hazırlık okullarında öğretim görevlisi olarak çalışabilir veya İngilizce öğreten özel eğitim kurumlarında öğretmenlik yapabilir. Arkadaşlar, İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunları İngilizce öğretmeni olabiliyor. Eskiden formasyon alanlar İngilizce öğretmeni olarak atanabiliyordu. Ancak formasyon kaldırıldı. Günümüz için konuşuyorum. Şu anda tezsiz yüksek lisans yapanlar halen İngilizce öğretmeni olarak atanabiliyor. K P S S'de de yeterli puanı aldığı takdirde. Öğretmenlik atamaları ayrı, memuriyet atamaları ayrı arkadaşlar. Memuriyet atamaları için burası geçerli. Son beş yıl içerisinde bu bölüme toplamda elli kontenjan verilmiş. Mezunlar yetmiş dört ve üzeri puanlarla kamu kurumlarına atanmış. Şayet siz de bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde maaşınız genellikle daha düşük olmakla beraber kendi işinizi kurarsanız çok daha yüksek kazançlar elde etmeniz de mümkün diyebiliriz. Arkadaşlar, bölümle ilgili güncellemeler videonun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Ayrıca bölümü daha ayrıntılı bir şekilde elizan nokta net adlı web sitemizde işledik. Dilerseniz Google'a İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Videoda anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.